L-citrulline, bir amino asit türüdür ve vücutta çeşitli önemli işlevlere sahiptir. İşte L-citrulline'nin ne işe yaradığına dair bazı temel bilgiler. Kan dolaşımını iyileştirme, L-citrulline, nitrik oksit, numara, üretimini artırarak kan damarlarını genişletebilir. Bu, kan dolaşımının artmasına ve oksijen ve besin maddelerinin vücuda daha iyi taşınmasına yardımcı olabilir. Bu nedenle sporcular ve egzersiz yapan kişiler, performanslarını artırmak ve iyileşme süreçlerini hızlandırmak amacıyla L-citrulline takviyeleri kullanabilirler. İmmün sistem desteği, L-citrulline'nin bağışıklık sistemi üzerinde olumlu etkileri olabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olabilir ve enfeksiyonlarla savaşma kapasitesini artırabilir. Amonya temizleme, L-citrulline, vücutta birikmesi zararlı olan amonyakın temizlenmesine yardımcı olabilir. Bu, karaciğer sağlığını ve vücuttaki toksinlerin uzaklaştırılmasını destekleyebilir. Cilt sağlığı, bazı kozmetik ürünlerde ve cilt bakımında L-citrulline'nin kullanıldığı iddia edilmektedir. Ciltte nemlendirici ve yatıştırıcı etkilere sahip olabileceği söylenir. Arginin ve ornitinin üretimi, L-citrulline, vücutta arginin ve ornitin amino asitlerinin üretilmesinde ara ürün olarak görev yapar. Bu amino asitler, vücutta birçok metabolik süreçte önemlidir. L-citrulline'nin vücuttaki etkileri ve kullanımı, kişinin sağlık durumuna, yaşına ve amaçlarına bağlı olarak değişebilir. Eğer L-citrulline takviyeleri hakkında düşünüyorsanız veya kullanmayı düşünüyorsanız, bir sağlık profesyoneli veya doktor tavsiyeleri almak önemlidir. Ayrıca, takviye almadan önce ürünün içeriğini ve dozajını dikkatlice incelemek de önemlidir.